Buraya gelen yabancılar bize hep şunu sordular. Ya siz burada nasıl yaşıyorsunuz? Buranın nesini seviyorsunuz? Çok zor buna cevap vermek. İnsan memleketini niye sever? Başka çaresi yoktur da ondan. Ama biz biliriz ki bir yerde mutlu mesut olmanın ilk şartı orayı sevmektir. Burayı seversen burası dünyanın en güzel yeridir. Ama dünyanın en güzel yerini sevmezsen orası dünyanın en güzel yeri değildir.
İstanbul'a göç eden köyümüzün insanları yavaş yavaş köyden el etek çekmeye başlamış. Fakat köyde kalan akrabaları veya tanıdıkları bir türlü köyden vazgeçememiş. Çünkü dedeleri burada, babaanneleri burada, anneanneleri burada. Mesela şu gördüğünüz mezarların adı bile yok.
Sivas, Suşehri, Yaygınsöğüt Köyü İlköğretim Okulu.
Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Seher yeli çık dağlara, güneş topla benim için. Haber ile dört diyara canım, güneş topla benim için. Haber ile dört diyara canım, güneş topla benim için.
Köyümüz 1877-78 Rus Harbi'nde Osmanlı akıncılarının şu görmüş olduğunuz bölgeye göçleri esnasında oluşmuştur.
Köyde durumlar güreşberlikle buğday, arpa, zebze ekiyoruz.
Evet.
Bunlarla geçim, malla, bunlarla sağlıyoruz geçim.
Anladım.
Köyün soğanı, kavunu, karpuzu bunlar meşhur.
Evet.
Buğday, arpa ekiyoruz, fiğ, her şeyi ekiyoruz. Yani ekmediğimiz bir şey yok. Yonca ekiyoruz.
Peki bunlardan yeteri kadar randıman alabiliyor musunuz?
Bunlardan randıman eski kadar alamıyoruz. Abi barajdan sonra biraz verim düştü.
Öyle mi?
Evet.
Peki şehirdeki insanlara köydeki yaşamı biraz anlatabilir misiniz? Köyde stres oluyor mu örneğin?
Köyde stres yok. Hava temiz havada yaşıyoruz. Güzel deniz var köyün önünde. Denize bakıyoruz. Köy çok güzel köyümüz. Buraya gelmenizi isterim.
Üzülme annem, yine yağmur ince ince düzelir. Yine toprak yaz gelince çiçekleri Sen oğlunu geri dönmez say annem, ben ölünce belki vatan sağ olur. Akşam olur hasret bir dağ bulur, bu dağlarda kurşunu atsan çuğulur. Sen oğlunu geri dönmez say annem, ben ölünce belki vatan sağ olur.
571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet evine. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah bir deyince putlar göğe serildi.